Kesin bilmemiz gereken bir yöntem var arkadaşlar. Bu yöntemle ilgili soru seçtim. Bu soruyu şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ayraç yöntemi bu arada. Ama öncesinde sizler çözmeyi deneyin. Daha sonra beraber çözelim. E, bu arada arkadaşlar hoş geldiniz. E, selam vermeyi unuttum, kusura bakmayın. Şimdi soruda bize demiş ki A, B ve C doğal sayı olmak üzere A artı B artı C eşittir sekiz olduğu biliniyor. E, buna göre işte A, B ve C doğal sayılarından oluşan tüm A, B, C sıralı üçgenden seçilen bir tanesinin A eksi bir çarpı B eksi bir çarpı C eksi bir büyük eşittir sıfır eşitsizliğinin sağlam olasılığı kaçtır? Şimdi tüm durum ne? E, A artı B artı C sekiz yapacak şekilde tüm sıralı üçler A, B, C şeklinde yazılabilen, değil mi? Arkadaşlar bakın şimdi ayraç yöntemini anlatmadan önce bu sekizi e, mesela iki, dört, iki toplarsam kaç yapar? sekiz. iki, üç daha beş, üç daha sekiz, bir, dört daha yedi, üç daha sekiz. Böyle A, B, C'yi ben dağıtacağım. sekiz tane bir yazalım ilk önce. sekiz tane birin toplamı sekizdir çünkü. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi ben bu sekiz tane biri aslında A'ya, B'ye, C'ye dağıtacağım. Peki dağıtmak için kaç tane ya da ayırmak için kaç tane çizgi lazım, ayraç lazım? iki tane ayraç lazım. Anlatmak istediğim aslında şu. Mesela bir tane ayracı buraya çizdim, bir tane ayracı buraya çizdim. Şimdi dikkat et, iki, üç, üç diye ayırdım. Yani A, B, C'den A iki olsun, B üç olsun, C üç olsun. Tabi burada şöyle bir durum da var. A illa iki olmak zorunda değil. A üç, B iki, C üç de olabilir. Ama sonuç olarak ben buradaki iki tane ayraçla iki, üç, üç sayısını buldum. iki, üç, üç sayısını zaten A, B, C'yi dağıtabilirim. iki tane ayraç lazım. Ben bir tane ayracı buraya çizdim. Bir tanesini buraya çizdim. O zaman nasıl dağıtmış oldum? sıfır, dört, dört. Yani sayılardan bir tanesi sıfır, diğer ikisi dört olacak şekilde. Tabi bu sıfır, dört, dört kendi arasında değer değiştirebilir. Ben bunu ama böyle uzun uzun düşünmeyeceğim. İşte diyeceğim ki benim elimde sekiz tane bir var. iki tane de ayraç var. Toplam on tane eleman var. Tekrarlı permütasyon. on faktöriyel bölü sekiz tane bir özdeş olduğu için sekiz faktöriyel, iki tane ayraç iki faktöriyel. İşte bunu bulduğun zaman sen buradaki A, B, C sayılarının toplamı sekiz olacak şekilde sıralı üçlerin hepsini yazmış oluyorsun. E tamam, on faktöriyel on çarpı dokuz çarpı sekiz faktöriyel bölüm sekiz faktöriyel çarpı iki faktöriyel zaten iki. Buradaki sekiz faktöriyelleri sadeleştirdim. on kere dokuz doksan, ikiye böldüm kırk beş. Bu tüm durumdur. Şimdi bana istenen durum lazım. İstenen durum neydi? A eksi bir çarpı B eksi bir çarpı C eksi bir büyük eşittir sıfırdı. Yalnız istenen durum bulmak zor. Biz istenmeyen durum bulalım. Ee, olasılıkla ne yapıyorduk? bir eksi istenmeyen durum. Şimdi istenmeyen duruma odaklanalım. İstenmeyen durum neydi? O zaman onu yazalım. A eksi bir çarpı B eksi bir çarpı C eksi bir küçüktür sıfır istenmeyen durumdur. Şimdi üç tane sayının çarpımı sıfırdan küçük olacaksa bir tanesi eksi, iki tanesi artı olabilir. Veya üçü birden de eksi olabilir. Başka da seçenek yok. Burada bir tanesinin eksi, iki tanesinin artı olma durumu tabii ki kendi arasında yer değiştirebilir. Yani burada illaki A eksi birin eksi olmasına gerek yok. Onu söyleyeyim. Şimdi neyse. üç tanesinin eksi olma şansı yok. Neden? A eksi birin eksi olması için A'nın sıfır olması gerekir. B eksi birin eksi olması için B'nin sıfır olması gerekir. C eksi birin eksi olması için C'nin sıfır olması gerekir. Ama A artı B artı C zaten sekiz olacaktı. Biliniyor bu. Demek ki İstenmeyen durumda da üçünü birden eksi yapamıyorum. O zaman benim odaklanmam gereken şey bir tanesinin eksi, diğer iki tanesinin artı olduğu durumdur. Tamam. Şimdi biz a eksi bir eksi yapalım. E, bulacağımız e, istenmeyen durum sayısını a eksi bir eksi yaptığımızda sonra üçe çarpalım. Çünkü b eksi bir de eksi olabilir, c eksi bir de eksi olabilir. Şimdi a eksi birin eksi olması için bir kere a'nın sıfır olması gerekir. Çünkü a bir doğal sayı. sıfır yazdığım zaman eksi olur a eksi bir. bir yazarsam sıfır olur, olmaz. Şimdi a sıfır ise b artı c'nin mecbur sekiz olması gerekir. Çünkü bu biliniyor. A artı b artı c sekiz olacak. Tamam ama unutma b eksi bir artı olacak, c eksi bir de artı olacak. O zaman sen burada b'ye sekiz, c'ye sıfır veremezsin. Çünkü c'ye sıfır verirsen, yani herhangi bir tanesine sıfır verirsen, örneğin c'ye verdik. C eksi bir negatif olur, olmaz. yedi ile bir de veremezsin çünkü bir versen c eksi bir sıfır olur, olmaz. İkisinin de artı olması gerekiyordu. O zaman altı ile ikiyi vereceğim. beş ile üçü vereceğim. dört ile dördü vereceğim. Sıralı üçlü demiş ya. Mesela ben A'yı sıfır yazdım. B'yi altı, C'yi iki yazdım. Bu bir sıralı üçlü değil mi? Ama iki ile altı yer değiştirse de olur. iki ile altıyı da yazdım. üç ile beşi de yazdım. O zaman şunu söylemiş oldum. Şimdi bakalım bu ekrana iyice. A'yı sıfır seçtiğim zaman altı iki, beş üç, dört dört, iki altı, üç beş. Yani kaç tane ben sıralı üçlü yazmış oldum? bir, iki, üç, dört, beş tane sıralı üçlü yazdım. sıfır altı, iki sıfır, beş üç, sıfır dört, dört, sıfır iki altı, sıfır üç beş. Bu beş tane sıralı üçlü A eksi birin eksi olduğu durumda geldi. Ama B eksi bir de eksi olabilirdi. C eksi bir de eksi olabilirdi. O zaman ben beşi üç ile çarparsam on beş tane istenmeyen durum var. Tüm durum kırk beşti. on beş bölü kırk beş istenmeyen durum. birden çıkartacağız. bir eksi bir bölü üç, yani burada bizim sorumuzun doğru cevabı iki bölü üç oldu. A şıkkıdır. Umarım çözüm sizler için açıklayıcı faydalı olmuştur. Buradaki yöntem e, sizlere geçmiştir. Bununla ilgili bir tane daha soru çözebilirim. Eğer istiyorsanız arkadaşlar, gerçekten güzel bir yöntemdir ayraç yöntemi. Yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz.